Evet, Resume Grup'a hoş geldiniz. 2005'te İstanbul'da başlamış olduğumuz bu işe 2007 Bartın, daha sonrasında da Ordu olmak üzere iki tane fabrikayla Türkiye geneli şu an 500'e aşkın bayimizle hizmet vermekteyiz. 20 yıla aşkın tecrübemizle daha ileri adımlar atmaya çalışıyoruz. Hedefimiz şu an Türkiye sınırlarını aşıp dünyaya açılmak, diğer ülkelere açılmak. Ben Enver Demiral, 1990 Adıyaman doğumluyum. Ordu'ya nasıl geldiğimiz, bu işe nasıl başladığımız, onu biraz değinmek istiyorum. 2005, 2004-2005 yıllarında İstanbul Bağcılar'da çiğ köfte sektörü o zamanlar daha yeni yeni gelişirken bizler orada bu sektöre bir adım attık. Daha sonrasında İstanbul piyasasında bu ürünü tanıtmaya çalışırken bu ürünün olmayan illerde daha iyi gideceğini istişareler sonucunda karar kıldık ve Bartın ilimize gittik. Burada da bu ürün daha önce hiç yapılmamıştı, satılmamıştı. Bartın'da bir iki yıllık çalışmanın sonrasında yine aynı şekilde Bartın'da izlediğimiz yolu aynı şekilde Ordu bölgesine geldik. Ordu'da bu işi daha önce yapmışlardı ve başarılı olamamışlardı. Bizler burada bu işi bir şubeyle başladık. Ürünle alakalı bir talep vardı, bunu gördük. Yaklaşık bir 2-3 sene kadar Bartın'dan ürünü buraya getirdik. Burada satışlarını yaptık. Burada franchising dediğimiz şu anki sistemi o zamanlar burada uyguladık. Sonrasında baktık burası işte Samsun, Trabzon, işte diğer bölgelerin tam ortasında kalan bir yer. Burada üretimi yapıp diğer bölgelere dağıtmayı planladık. Ve 2007-2008'de ufaktan bir üretime başladık bu bölgede. Çok şükür şu an gelmiş olduğumuz nokta güzel bir nokta. Ordu'da, Ordu'nun en güzel yerlerinde bir tanesinde, çevre yolunun kenarında, Samsun-Ankara yolu güzergahında tüm Türkiye'ye hitap edebileceğimiz güzel bir fabrikamız var. Bartın'da aynı şekilde güzel bir fabrikamız var. Kendi araçlarımızla, kendi frigolu araçlarımızla bayilerimize günlük ürünlerimizi burada üretiyoruz. Buradan gönderim sağlıyoruz. Öncelikle çiğ köftemizi başlarken ham olan bulgurumuzu kazanlarımıza döküyoruz. Kazanlarımıza ısıtıyoruz. Bir yoğurma işleminden geçiriyoruz. Yoğurma işlemi sonrasında bunu soğutma bandımıza alıyoruz. Burada belli bir süre soğutma işlemi gerçekleştirdikten sonra İkinci aşaması olan yoğurma kazanımızı alıyoruz. Yoğurma kazanımızda yapmış olduğumuz soslarla beraber, baharatlarla beraber diğer reçetemizin içeriğini tamamen o kazanda uygulayıp orada yoğurma işlemini yapıyoruz. Ondan sonra dinlendirme aşaması var kazanda. Dinlendirme aşamasından sonra paketlemeye geçiyoruz. Vakumlu poşetlerimize ürünü tartarak koyuyoruz. Sonrasında vakumlama makinamızda bunu vakumluyoruz. Vakumlama makinesi ürünün ömrünü uzatma açısından vakum makinesinden bir işlemden geçiriyoruz bu ürünü. Sonrasında da bu ürünümüzü paletleyip soğuk havalarımıza koyuyoruz ve sevkiyata hazır hale getiriyoruz. Lavaş üretimimizde ilk etapta lavaşın unun saf halini kazanlarımıza yoğuruyoruz. Ürünümüz katkı malzemesiz yoğrulan bir hamurdan yapıyoruz biz. Yoğurma işlemini gerçekleştiriyoruz. Yoğurma işlemi bittikten sonra makinamız 6-7 etaptan oluşuyor. Söndürme, açma, işte gerdirme, daha sonrasında işte kesme, geri dönüşüm, pişirme ve işin final kısmında pişirme işleminin olduğu soğutma bandı şeklinde oluyor. Makine ürünü başından başlayıp sonuna kadar ürünü tamamlayan bir makina. İlk etapta ürünü hamur şekline koyuyoruz ve pişmiş şekilde biz ürünü geri alıyoruz. Daha sonrasında toplama işlemi gerçekleşiyor. Sayma işlemi gerçekleşiyor, paketleme işlemi gerçekleşiyor ve raflarda bunu dinlendirdikten sonra müşterilerimize, bayilerimize araçlarımızla gönderim sağlıyoruz. Türkiye'nin 81 ilinde şu an zaten yarısından çoğunda varız. Yani yaklaşık bir 45 ilde bu işi dolaylı yoldan Resume tabelası altından yürütüyoruz. Müşterilerimize ulaştırıyoruz. Hedefimiz Allah nasip ederse dünyaya açılmak, belli ülkelerde bu ürünü tanıtmak, bu sektörü oralarda da tanıtmak. Hedeflerimiz arasında şu an bu var. Yani ürünü ne şekilde yayacağımızı bu 20 yıllık süre içerisinde çok iyi analizini yaptık. Üretim yaptığımız fabrikamız 3000 metrekare kapalı alanı olan, 2000 metrekarede açık alanı olan, 10 yıllık bir Üretim kapasitemizi karşılayacak seviyede bir fabrika. Fabrikamızda şu an 25 kişi çalışıyor. Şubelerimizde de aynı şekilde çalışanlarımız var. Yani dolaylı yoldan biz 500'ü aşkın bayimizle 1000-1500 arası personel istihdamı yapıyoruz. Fabrikamızda çalışanlar tamamı Ordu bölgesinde oturan insanlar. Bizim çiğ köftenin yanı sıra bizim market grubu dediğimiz paketli ürünlerimiz var. Biz bunlar üzerinde çalışmalar yapıyoruz. İşte lavaş üretimi yapıyoruz. Bizim kendi makinalarımıza günlük çiğ köftenin yanında dürümde kullandığımız, servislerde yanında verdiğimiz lavaşlarımızı biz burada kendimiz üretiyoruz. Soslarımızı biz kendimiz yapıyoruz. Türkiye geneli bayilikler veriyoruz. Türkiye geneli bayiliklerimizde şöyle bir çalışmamız var. Bizim internet sitemiz var. İnternet sitemizde bizim kampanyalarımız var. Bayilik açma üzerine kampanyalarımız ya da bizim telefon numaralarımız var. Bizim bölgelere bakan arkadaşlarımız var. Her bölgeye bakan işte bir sorumlumuz var, müdürümüz var. Ya da genel merkeze arayıp biz yönlendirebiliyoruz. Hangi ilde bu franchise'ini alacaksa biz bize arayan, telefonla ulaşan ya da işte sosyal medya üzerinden bize ulaştığı takdirde biz bunlara franchising yani bayilik usulüyle alakalı olan bütün detayları anlatıyoruz. Gerekirse biz kalkıyoruz, gidiyoruz. Orada yerinde bulmuş olduğu işletmeyi ya da bizde talep etmişse biz işletmeyi buluyoruz. Kurulumunu gerçekleştiriyoruz. Ne yapılması gerekiyorsa firma olarak üstümüze düşeni yapıyoruz. Ve franchise'ın verme işlemini gerçekleştirmiş oluyoruz. Yani bu bir meze kültürü değil de bir yemek kültürüne dönüştü. Doğum günü organizasyonları oluyor. Genelde denk geliyorum mesela. Şubelerde bunu yapıyorlar. İşte doğum günü pastası, işte yani değişik şeyler hazırlanabiliyor. İşte çiğ köfteyi farklı farklı sunumlar yapıp işte sushi şeklinde işte farklı sunumlar yapıp müşterilerin daha fazla takdirini toplayabiliyorlar. Bunlar da yani ürünün değişkenliğini gösteriyor. Yani günümüzde yani yaptığımız çalışmalar içerisinde çiğ köftenin ön planda olmasının sebeplerinden bir tanesi de budur. Biz bu işe temelden başladık. Yani bu işin patronu değil de biz işçisiyiz. Halen işçisiyiz. Biz bu ürünü yoğurmasından tutun satışına, satışından tutun servisine her kademesinde bulunduk. Yani biz bu ürünü Yoğurmasını elle yaptık, makineyle yaptık. İşte tezgahına müşterimize dürüm sardık. Yıllarca tezgahtarlık yaptık. Paket servisini attık. Ve servisini yaptık. Yani her aşamasında bulunduk. Bugün bir burada atıyorum 25-30 kişinin ayrı ayrı yapmış olduğu işi biz farklı farklı zamanlarda, farklı farklı mekanlarda hepsini yaptık. Yaptığımız için bu işin bütün safhalarında bulunduğumuz için bugün yanlışı gördüğümüz noktada hemen fark edebiliyoruz. Doğruyu gördüğümüz yerde hemen fark edebiliyoruz.